Abi genç adamlar şeker kullanmıyor. Yaşlıların ikisi de şeker kullanıyor. Bu nasıl iş? He? <laughs> Nasıl olacak abi böyle?
Demin tuz sordum, zeytinyağı dedi de.
Ya şeker bir tane minicik şeker kullanıyorum ya.
<laughs>
Oh mis.
Oo tamam işte ya.
Oh çok güzel.
Sandviç de senin.
Sandviç de mi yaptın?
Evet. Sandviçleri versene Tekin.
Tamam abi. Bir dakika dur şöyle koyayım. Hadi bakalım.
Ama ben sana bir şey
Rastgele Erdem.
Gele.
Ulan motor takınca ağır oldu lan. Ayaklarını suya sokmak da acayip rahatlatıyor adamı ha.
Seni yatamam.
Sıcak ya, bayağı sıcak.
Öbür ağacın yanına.
Ha.
Abi rastgele.
Sağ olun size de. Hadi Erdemciğim görüşürüz. Ben karşıya geçiyorum direkt. Orada buluşuruz.
Şeyde bulduk. Kısıkta bulduk. Alman onu.
Güzel. Evet merhaba. Yine bir sabah suyundayız. Aytekin abimle beraber. Erdemler suda. Bugün aslında Erdem'le yapmayı planlıyorduk. Aytekin abiyle de Koray abi. Böyle iki ihtiyar, iki orta yaşlı ayıracaktık kendimizi. <laughs> Neyse olmadı. Çünkü Aytekin abi sabah dün dizini burkmuş. Dedik ki hani bir sakatlık çıkmasın. Ona yük bindirmeyelim. O yüzden tekrar bu şekilde eski stil avımıza devam ediyoruz. Yoksa bugün Erdem'le beraber olacaktık. Yani sabah suyuna geldik. Hafta içi ben geldim, çok güzel sudaklar yakaladım. Bu haftada zaten hep sudak yakalayanlar var. Atçek'te hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç yani son avda da gram tek vuruş yok. Turna hiçbir türlü oynamıyor. Su seviyesi çok yüksek. Yani sezon ortası artık. Bilmiyorum, değişik bir sene. Ne diyorsun abi, bu sene niye böyle turnalar?
Geçen seneki kuraklığın etkisi bence.
Olabilir.
Tabii ki.
Aynen. Yani Aytekin abi bu konuda daha deneyimli tabii ki. Yılların getirdiği deneyim var.
Böyle arkadaşlar açık yapıp sonra da sırtıya geçmeyi düşünüyoruz. Öğlene kadar avlanacağız. Öğlen sıcağı çünkü bunaltıyor. Artık Haziran'dayız. İstanbul'da maalesef bu sene ilkbahar yaşayamadık. Resmen bir anda yaza geçtik yani. Şeyler de geldi, Erdemler. Erdem'in tekne de çok güzel duruyor ya yandan. Erdem'e de etiket yaptık teknenin yan tarafına. Şimdi böyle suda giden bir turna gibi değil mi? Tam suyun üzerinde.
Evet. Yarısı suyun içinde, yarısı suyun dışında.
Çok güzel duruyor. Erdem, yan tarafında çok büyük bir turna var. Trofe.
Hangi ya?
Bu yan.
Hemen teknenin yanında.
Güzel görünüyor mu?
He?
İyi görünüyor mu?
Çok güzel.
<laughs> Süper. Sanki böyle suda yüzüyormuş gibi. <coughs> Kanala mı? Ben geçen girdim, hiçbir şey yok Erdem.
Hadi ya.
İstiyorsan girelim ama vakit kaybı olur yani. Bence ufak ufak gidelim. Arka tarafları deneyelim. Tamam, biz başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Sırtıya başlıyoruz.
İbrahim orada bir hemen yerim var.
Var abi, şöyle açıyorum. Sen her defasında zaten unutuyor.
Yedi dolar.
Ne?
7 dolar.
İlk bir vuruyor, iki asılıyor, sonra bırakıyor. Ama bayılıyor hayvan. Onu anladım ben çünkü kepçeyi aldığımda deli gibi çırpınmaya başladı sonra. He?
Biliyorum, sudan biliyorum.
Nasıl? Gireyim mi?
He? Çok takıldı da.
Olabilir abi. Yavaşladım, saniye başladı. Balık mı? Abi dedim işte. Sudak mı?
Bak.
Bakayım. Balığı bile göremedim ha. Abi söyledim, çok ölü geliyor hayvan ya.
Ama şimdi hareket halindeyim ya.
Evet. Hiç anlamadın değil mi?
Yaptım sonuçta. Evet.
Kepçeye girdi, vurdu. Dur durayım bari. Ben de bir oltaya çekeyim bakayım. Aytekin abi aldı şimdi bir tane. Bakın çekene kadar, balık gelene kadar anlamadı yani.
<laughs> Şurada gözüktü balık ya.
Yılların avcısı. Çok değişik geliyor hayvan yani, bayılıyor muhtemelen. Ya bu hayvan çok ürkek abi. O yüzden heyecandan bayılıyor olabilir mi?
Ya sahtenin aksiyonu devam ediyordu biliyor musun hayvanın ağzındayken? Kendini öyle bir salıyor ki.
Aynen.
Sahtenin aksiyonu devam ediyordu. Kamışın ucunda tık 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 tık.
<laughs> Ben de geçen yakaladıklarım hep öyleydi.
Çok ağır geliyor yani şey, çok ölü geliyor. Ama ben şeye bağlıyorum bunu. Ben bunu Tunus'ta su ürünleri şeyine gitmiştik biz, müzesine. Orada bile gördük hayvan akvaryumunda hemen taşın arkasına girdi falan bizi görünce böyle. Ürkek olduğunu biliyordum ama orada canlı canlı şahit oldum. Ya muhtemelen hayvan o heyecandan, çünkü beklemediği bir şey, bayılıyor olabilir yani. Çok ürkek bir hayvan, korkak bir hayvan.
Ya çok iri boylar olmadığı sürece kendini bırakıyor.
Genelde evet. Bir de şey, sırtı alıyoruz ya, onun da etkisi var tabii.
Tabii tabii.
Hayvana şey bırakmıyoruz. Yüzecek alan bırakmıyoruz. Fırsat. İyi, güzel ya.
Erdem'in de balık mı aldı?
Yalnız boyut da iyi ya. Dur ben seni bir fotoğraf çekeyim.
Evet, güzel boy.
Boyut çok güzel.
Sudak mı?
Evet.
Sudak mı?
Evet evet.
Güzel boy. 40 santimi var.
Çok çok anlamadık bile o derece yani.
Ha?
Anlamadık bile.
40 santim.
40 santim var var.
40'tan büyük.
Büyük.
42-43 falan temiz var.
Güzel. Çok güzel.
Bayağı iyi ya.
Güzel boy.
Hadi rastgele.
Rastgele.
<laughs> Harika.
Oh!
Helal.
Süper.
Sudak mı?
Sudak. Sudak.
Sudak, evet. Maşallah maşallah.
Sırtıdan değil mi?
Evet, kurtuldu.
Yeme bakayım. Oo tamam. Ha sen geçen bahsettiğin.
Evet.
Jackson muydu o?
Jackson.
İyi hadi bakalım.
Hadi rastgele.
Tebrikler.
Jackson'un küçüğü değil mi? 10 santimlik olan.
10 santim evet.
Evet, o da sudak avcısı diye geçiyor.
Ben bunu senden bile almış olabilirim abi.
Bravo Erdem. Devam edelim abi biz.
Hı.
Sen şey yapma, çekme istiyorsun. Sal yere. Ne kadar zamanda ilerleyecek? Bırak öyle ya. 8 metre zaten bir yerde yanlar.
Hiç atçek yok. İlk defa atçek yapıyorum. Bir de sabah saatinde böyle çok az bir 10 dakikalık bir atçek yaptık. Sırtıdan kısmetimiz bir tane sudak. Erdemler de yan teknede bir sudak aldı. Onları şimdi biz bıraktık arkada. Biz basıp geldik. Bildiğimiz böyle verimli bir bölge var. Oraya geldik. Denedik sırtımızı. Bir şey yok. Hiç vuruş yok. Turna şu anda şu son birkaç haftadır pek oynamıyor. Ama biz yine de geldik. Şu kıyıyı da bir gözümüze kestirdik, dedik ki bir iki açık deneyelim burada. Açık yapmak daha keyifli abi. Sırtı sıkıyor adamı belli bir süreden sonra. Böyle şimdi burayı deniyoruz. Daha sonra Erdemlerin yanına basacağız. Onlar kızıl kanat yakalıyorlar şamandıralı takımla kıyıdan. Tekneyi çekmişler sazlıkların arasına. Gidelim bakalım kızıl kanat yakaladılar mı? Yakaladılarsa biz de böyle bir iki eğlendiririz kendimizi. Sabah saatinde hava güzeldi. Öğlen saatinde de birazcık rüzgar çıktı. Ama rüzgar önden estiği için biz şu anda çok fazla yemiyoruz yani. En azından dalgayı fazla yemiyoruz. Rüzgar ufak ufak esiyor ama dalga fazla yok. Karşı kıyılar çok dalgalı. Su, bu kıyılar berrak. Malum rüzgar karşıdan esiyor. Yani böyle sahte itailerden aynasını görüyorum. Ama yok. Yok ya.
Dalga yaptın ya. Ne güzel gidiyorduk.
Nasıl?
Var mı ki?
Yok.
Hiçbir şey yok.
Havuzlar neredeydi? Biz havuzlara gidiyoruz.
Niye yüzmeye mi?
Şurada. <laughs>
Öyle bir yandık ki.
Şurada.
O kadar uzakta mı ya?
He. Geliyoruz.
Tamam. Oraya gidiyoruz.
Arkana bir sürü dolamışsın ip şeyleri. <laughs>
Toplamış hepsini götürüyoruz.
Hiç kızıl kanat gelmedi mi bir tane bile?
Bir tane.
Bir tane.
İyi. <laughs>
İyi.
Bir oraya bakalım.
İyi tamam geliyoruz.
Çok geç yaptın ya.
İyi miydi kızıl kanatın boyu?
Bir karış.
He?
Bir karış bile yok.
Hadi ya. Şamandırayla yakaladın ama değil mi? Keyifli.
Erdem senin karışında mı?
<laughs> Niye adamın karışı ufak mı?
Ufak.
20 santim.
Sen daha peynir almış önüne kendi yiyor ha. Baksana. <laughs>
Ya buyur dedik mi? <laughs>
Ay. Böyle arkadaşlar. Yani avı muhtemelen bu şekilde bitireceğiz. Yani sırtıyla geçirdik avımızı. Şimdi de şöyle bir keyifli şamandıra da yapmaya çalışacağız ama bizim şamandıramız yok.
Akşamlarda rüzgar var mıydı?
Benim şamandıra dolu olan kutuyu ben bıraktım. Açık yapacağımız, sırt yapacağımız için. Neyse, kısmette ne varsa göreceğiz.
Balık çıkarsa Erdem'i çarparız. Erdem'den şamandırayı çalarız.
<laughs> Evet, öyle bir planımız var. Göreceğiz bakalım çıkartabilecek mi?